Dünyayı etkileyen koronavirüs salgınından dolayı okulların kapanması ve altyapı liglerinin tatil edilmesiyle birlikte hiç zaman kaybetmeden çalışmalara başladık. Teknik ekibimiz ve sporcularımız arasında ücretsiz bir telekonferans sistemi kurarak oyuncularımızın spordan uzaklaşmamalarını sağlamaya çalıştık. Her bir altyapı takımımızın yaş ve cinsiyet gruplarına göre hazırlanan ve evde uygulanabilecek antrenman, beslenme ve aktivite programlarını listeledik. Egzersiz ve beslenme eğitimleri yanında ayrıca spor İngilizcesi, online eğitimler, veli görüşmeleri, film ve kitap önerileri gibi konuları da haftalık olarak programlayarak sporcularımızla beraber evden çalışmalara başladık. Emlak Konut Spor Kulübü olarak ülke sporumuz için her zaman en iyisini yapmaya hazırız.